Merhaba sevgili Kunduz izleyeni. Ben Kunduz eğitmeni Seda Hoca. Bu videoda dolaşım sistemi konusundan soruları çözerken hızlanmanı sağlayacak 6 tane ipucu, yani hap bilgi paylaşacağım. Videoyu izledikten sonra daha detaylı konu anlatım videolarına ulaşmak istersen Kunduz uygulamamızı indirip premium içeriğimiz ile tüm konuyu daha ayrıntılı olarak da izleyebilirsin. Şimdi hazırsan başlayalım. Biraz kan damarlarının enlerinden bahsedelim. Çünkü vücudumuzda birçok damar var. Evet, bu kan damarlarının içerisinde kan taşınıyor zaten. Ne oluyor? Kalpten çıkıyor ve başka bir organa gidiyorsa bu damara atar damar diyoruz. Eğer kalbe doğru geliyorsa, yani kalbe kan getiriyorsa da bu damarlara toplar damar adını veriyoruz. Hemen birinci hap bilgimizi söyleyelim. Aorttan ayrılan ilk damar sorulmuş bize. Şimdi aorttan ayrılan ilk damar tabii ki koroner damarlardır, değil mi? Koroner damarlar, şimdi aort kalpten çıktıktan sonra geriye doğru bir dallanma yapıyor. Miyokard tabakasının olduğu bölgede geriye doğru dallanma yapıyor hatta. Ve bu koroner damarlar kalbimizi besleyen damarlardır. Şimdi kalp içinden kan geçmesine rağmen içinden geçen kandan beslenmez. Ama sonuçta kalpte canlı hücreler var. Onlara da besin lazım, glikoz lazım, değil mi? Bunlardan işte oksijen lazım mesela. Bunları kullanarak ATP üretecekler. O zaman nasıl beslenecek? İşte bu bahsettiğim koroner damarlarla. Hatta bu damarların tıkanması sonucunda da kalp krizi gözlenir. Enfarktüs de diyebiliyoruz. Şimdi gelelim ikinci hap bilgimize. Kan basıncı en yüksek damar. Acaba hangi damardır? Neyi düşünmem lazım? Kalbe yakınlığı tabii ki. Kalpten yeni çıkmış olması lazım. O zaman aklıma ne gelir? Bir aort atar damarı gelir. Bir de akciğer atar damarı gelir. Çünkü ikisi de kalpten yeni çıktı. Acaba hangisinde en yüksek? Şimdi akciğer atar damarı kanı akciğere götürecek. Çok yakın bir mesafe, kısa bir mesafe. Ama aort atar damarı çıkacak. Sonra tabii kollara da ayrılacak ve ta parmak ucuna kadar, ayakların parmak ucuna kadar kan götürecek. O zaman tabii ki aort atar damarının kan basıncı en yüksektir.
Bir de burada karıncık kaslarını da düşünebilirsin. Bir sol karıncık var, bir de sağ karıncık var. Aort atar damarı sol karıncıktan çıkar. Akciğer atar damarı sağ karıncıktan çıkar. Neredeki o miyokarttaki kas tabakası daha kalındı? Tabii ki sol karıncıktaki. O yüzden sol karıncık da zaten birazcık daha güçlü bir kasılma yapar. Şimdi gelelim 3. hap bilgiye. Vücutta en fazla karbondioksitli kan taşıyan damar. Damarın içerisinde en kirli kan bulunacak. Yani karbondioksit anlamında en kirli kan bulunacak. Demek ki ben bunu temizlemek üzere bir yere götürüyor olmam lazım. Nereye götürürüm temizlenmesi için? Akciğere. Akciğere kan götüren damar nedir? İsmi akciğer atar damarı. Gelelim dördüncü hap bilgimize. Vücutta en fazla oksijenli kan taşıyan damar soruluyor. Şimdi bu da zaten tam tersini düşünmemiz lazım. Demek ki yeni temizlenmiş. Ne yapacağım? Bunu akciğerden alacağım. Akciğer temizledi. Alacağım ve tekrardan kalbe getireceğim. O zaman bu damar da akciğer toplar damarıdır. Tabii ki burada bir istisna da var. Çünkü normalde vücudumuzdaki atar damarlar diyoruz ki temiz kan taşır. Toplar damarlar da kirli kan taşır diyoruz. Ama akciğer atar damarı ve akciğer toplar damarı istisnadır. Çünkü akciğer atar damarında kirli kan bulunur. Akciğer toplar damarında da temiz kan bulunur. Şimdi o zaman gelelim 5. hap bilgiye. Kalp dışında bir organa giriş yapan tek toplar damar. Ne oluyor? Normalde toplar damarlar kanı kalbe getiriyor demiştik. Ama bir tane damar var. Bu kalbe değil, karaciğere bağlanıyor. O zaman bu damarın ismi kapı toplar damarıdır. Şimdi de gelelim 6. hap bilgiye. Vücudumuzda atar damarların yapısında kapakçık bulunmaz. Kalpte kapakçıklar vardır. Aynı zamanda toplar damarların yapısında da kapakçık bulunabilir. Ama tabii ki vücudumuzdaki bütün toplar damarların yapısında kapakçık yok. Bir kere ne olması lazım? Kalpten aşağıda bulunması lazım. Çünkü yer çekimine karşı koyması için kan ne olacak? Yukarıya doğru taşınacak, kalbe doğru. Yer çekimine karşı koyması lazım. Kalpteki kapakçıkların görevi neyse bu toplar damarlardaki kapakçıkların görevi de aynıdır. Bir farklılık yok. Yani mesela ne diyoruz? Kanın tek yönde akmasını sağlar diyoruz. Aynı şey. Şimdi o zaman kimler kapakçık bulundurur? Ne dedik? Kalpten aşağıda olacak dedik. Bir de çapının geniş olması gerekiyor.
O zaman hemen aklıma alt ana toplar damar gelir. Değil mi? Ya da böbrek toplar damarı diyebilirim. Karaciğer üstü toplar damarı diyebilirim. Evet, bunların yapısında kapakçık bulunur. Ama mesela üst ana toplar damarı düşünelim. Yani zaten yukarıdan geliyor. Hani öyle yer çekimine karşı koymalık bir durum da yok. Ondan dolayı dediğim gibi üst ana toplar damarı olsa yapısında kapakçık bulunmaz derim. Umarım bu videodaki ipuçları sana yararlı olmuştur. Kan damarlarının enleriyle ilgili daha detaylı konu anlatım videolarına ulaşmak istersen Kunduz uygulamamızı indirip premium içeriğimiz ile tüm konuyu ayrıntılı olarak da izleyebilirsin. Kunduz ile kazandıran ipuçları serimizdeki diğer videoları kaçırmamak için Kunduz'a Sor YouTube kanalımıza abone olmayı unutma. Videomuzun altına da önerilerini, sorularını ve benden dinlemek istediğin başka konuları yorum ile bekliyoruz. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere.